Sinan uyan Sinan. Sinan uyan. Arda.
Arkadaşlar bu drone'a güvenmeyin. Drone'a çok pis kokular geliyor ya.
Arda aç gözünü hadi.
Nasıl oldu bu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Neredeyiz biz ya?
Bizi bayıltıp buraya getirmişler.
Kim ya kim kim? Zaman bozanlar.
Zaman bozan.
Telefonları da almışlar. Ne yapacaklar bize ya?
Yine bir oyun peşindeler herhalde. Her zaman olduğu gibi.
Allah'ım kapı yok. Pencere yok. Nasıl yer burası ya? En önemlisi kızlar yok.
Tamam bir dakika sessiz.
Odaklan kardeşim.
Tamam. İki çift ayak sesi. Burada birileri var.
Elif, şurada bir kapı var.
Asya, Asya'nın sesi bu. Kızlar burada. Biraz uzaktalar ama duyabiliyorum.
Yuh! Gerçekten yuh. Normal bir insandan daha iyi duyduğunu biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Ben bu duvarları ultra ses geçirmez yapmıştım. Bu çocuk bir harika, süper duyuyor.
Bakıyorum da çok beğendin dayı.
Aman canım, sen de hemen kıskan.
Ne kıskanacağım onu be?
Sen hiç merak etme sevgili yeğenim. Sana öyle bir süper duyucu yapacağım ki Afrika'daki filin sesini bile duyacaksın.
Ufak dayıların en gerçekçisi. Civcivlerin boğazında kalıyor.
Bir şey oluyor.
Ne oluyor? Hazır mısınız? Hadi o zaman eğlence başlasın.
İskender ne oluyor? Yuh! Elektrik geçiren beton da yapmazsın yani.
Daha aklınıza gelmeyecek neler göreceksiniz neler. Bence kendinizi hazırlayın.
Ne istiyorsun bizden?
Ve arkadaşlarımız nerede? Çabuk söyle yoksa İskender kardeşim burayı dümdüz eder.
O biraz zor işte. Boşuna kendini yorma zamanı çocuğum. Bu odadan çıkıp arkadaşlarınızı bulmak istiyorsanız kaslarınızı değil kafanızı çalıştıracaksınız.
Ne yapacağız ne?
Her şeyden önce zamanı boşa harcamayacaksınız. Tamı tamına on bir dakikanız var.
Aa, duvarlarda elektrik olduğunu ben bile bilmiyorum.
<laughs> Ya sen bu evi sadece kızları korkutmak amacıyla inşa ettin mi düşünüyorsun ha? Ne düşünüyorsun oğlum sen? <laughs> Daha hiçbir şey görmedin. Neler göreceksin neler. Hepsini sana öğreteceğim bunları. Ama en önemlisini biliyor musun? Sakın ama sakın bu tuşa basmayacaksın.
Sakın.
Tabii ya. Burası bir bilmece evi. Yani kaçış evi.
O ne?
Burada gizli bir geçit var. Ve o geçidi açmak için de bulmacaları çözmemiz gerek. Ya onu ben de anladım. Peki bilmece nerede? Orada, burada, şurada her yerde olabilir. İlla ki anlamlı bir şeye ulaşabiliriz. Her yere bakalım.
Tamam arayalım hadi. Madem oyun istiyorsun, o zaman kuralına göre oyna zaman bozan. Bilmeceyi soran ipucunu da verir. Bu her devirde böyledir.
Aferin İskender Bey. Ben de hiç sormayacaksın sanıyordum. İşte ipucunuz. Tik tak tik tak tik tak. Altı asırdır çalışıyor o saat. Hadi bakalım. Kolay gelsin.